Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim etsiz çiğ köfte. Bunun için yarım kilo kadar ince köftelik bulgur gerekli. Ben sarı olanını kullandım ama siz esmer köftelik bulgur da kullanabilirsiniz. İkisiyle de gayet güzel oluyor. Tarifim basit, pratik bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Biz bunu yapmaya başladığımızdan beri dışarıdan çiğ köfte almıyoruz. Bulgurun üzerine 2 su bardağı kaynamış su ilave ediyorum ve bunu güzelce karıştırıyorum. Bu sayede çiğ köfteyi uzun süre yoğurmamıza gerek kalmıyor. Bu bize bir pratiklik sağlıyor. Ve karıştırdıktan sonra üzerini bir kapakla kapatıyorum. 10 dakika boyunca buharıyla şişmesini sağlıyorum bulgurların. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı isot koyuyorum. Orta acılı güzel oluyor. Bu miktar bence yeterli. Yarım çay bardağı toz kırmızı biber, çeyrek çay bardağı kırmızı pul biber. Bunlar acılı değil, ben acısız kullandım. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı biber salçası. Biber salçam da acısız. Isotun acılığı dediğim gibi yeterli oluyor. Çok acı olduğunda çocuklar yemiyor çünkü. Ama siz acılı seviyorsanız acılı kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kimyon ekledim. Bir çay kaşığı kadar da karabiber ilave ediyorum. Ve 3 diş rendelenmiş sarımsak. Yarım çay bardağı zeytinyağı ve çeyrek çay bardağı nar ekşisi üzerine ilave ediyorum. Ve bir adet orta boy yeterli oluyor soğanı güzelce rendeliyorum ve süzgeçten geçirip sadece suyunu kullanıyorum. Bu suyu da bunun üzerine ilave ediyorum. Tüm malzemelerim hazır. Şimdi yoğurma vakti. Ben makinede yoğuruyorum. Bununla çok pratik oluyor ama dediğim gibi bulguru da önceden şişirdiğimiz için siz elinizle de yoğurabilirsiniz. Ben makinede bir 20 dakika kadar yoğurdum. Arada bir kıvam alması için soğuk su ilave ediyorum.
Yaklaşık 1 su bardağı kadar da su ilave ettim ben. Ve makinede karıştırıyorum. Artık kıvam aldı, toparlanmaya başlayınca olmuş demektir. Ve çiğ köftemiz servise hazır. Elimizle sıkarak şekil veriyoruz ve servis yapıyoruz. Benim verdiğim ölçülerle 6-8 kişilik civarı çiğ köfte olmuş oluyor. Siz ölçüyü istediğiniz gibi arttırıp azaltabilirsiniz. Umarım çiğ köfte tarifim hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.